Herkese Marmaris'ten sevgiler. Maksat Söyleşilerinin bugünkü konuğu Marmaris'te yaşayan emekli akademisyen Doktor Mehmet Barış Gümüşbaş. Kendisiyle gerçekleştirdiğimiz bir dizi yayının bu ilk bölümünde Barış hocamız edebiyat eleştirisinin ne olduğu, ne yaptığı ve ne işe yaradığı konusunda edebiyat okurlarının ilgisini çekecek değerli bilgiler paylaşıyor.
Sevgili Barış Hocamız hoş geldiniz. Ee, sizinle yapacağımız bir dizi edebiyat söyleşisinin ilkinde bir aradayız. Ee, bu seriye nasıl bir giriş programıyla gireceğiz? Nelerden bahsedeceğiz? Ee, anlatır mısınız bize ilk olarak?
Hoş bulduk. Bugün bu ilk sunumda önümüzdeki haftalarda nelerden söz etmeyi planladığım üzerine biraz bilgi vermek istiyorum. Amacım ağırlıklı olarak edebiyat eleştirisi ve kuramları, edebiyat akımları ve dönemler üzerine konuşmak olacak. Bunu yaparken edebiyatla ilgili zaman zaman her okurun aklından geçen, bazen de geçmeyen bazı soruları bu çerçeve içine yerleştirmeye çalışacağım. Uygun yerlerde de dünya ve Türk edebiyatından klasik ve popüler eserlere göndermelerde bulunacağım. Sunumların edebiyata ilgi duyan genel izleyici kitlesine hitap etmesini istediğim için içerikleri mümkün olduğunca teknik terimlere ya da isimlere boğmamaya gayret edeceğim. Ee, ama bundan tamamen kaçınılamayacağını da e, takdir edersiniz. Bu yüzden izleyenlerden ricam e, isimlere, tarihlere, terimlere çok takılıp kalmamaları. E, asıl önemli olanın çoğu zaman birkaç temel noktaya ve soruya indirgeyebileceğimiz konunun özüne yoğunlaşmak, onun üzerine düşünmek ve oradan yeni sorular üretmek olduğuna inanıyorum. Bu nedenle de bu ilk sunumun sorularını edebiyat eleştirisi nedir, ne yapar, ne işe yarar olarak seçtim. Bundan sonraki sunumlarımı da ele alacağımız konuyla ilgili temel sorular etrafında yapılandırmayı amaçlıyorum. Öyleyse bugünün soruları üzerinden başlayabiliriz. Türkçe'de eleştiri dediğimizde aklımızda ilk olarak işte kusur bulmak ya da hataları işaret etmek gibi daha çok olumsuz fiiller gelse de Edebiyat eleştirisi esas olarak okuduğumuz bir metni yorumlamak, çözümlemek ve onunla ilgili iyi gerekçelendirilmiş bir yargıya e, ulaşmaya yönelik bir pratik. E, ve tabii aynı zamanda e, tek tek eleştiri e, örneklerinin yanı sıra bunların toplamından e, oluşan bir e, külliyata ve geleneğe sahip bir disiplin e, edebiyat eleştirisi. İşte bugün bir eleştiri e, yazısının nasıl bir şey olduğu ya da nasıl yazılması gerektiği üzerine değil, bir disiplin olarak edebiyat eleştirisinin ne olduğu üzerine konuşacağız.
Hocam ben bir <clears throat> düz okur olarak e, merak ettiğim bir konu var. Diyelim ki edebiyat eleştirmeni olmayı, işte bu konuda makaleler yazmayı, kitaplar yazmayı planlamayan e, ama iyi bir okur. E, edebiyat eleştirisiyle ilgilenmekle ne kazanır, ona ne katabilir? O, o konuda biraz.
Evet, çok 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 güzel bir soru. Edebiyat eleştirisi her şeyden önce okuma oyununda nasıl daha ustalaşabileceğimiz konusunda bize yol gösterebilecek bir disiplin. E, oyun dedim çünkü edebiyat okuru olmayı e, örneğin bir futbol izleyicisi olmak gibi düşünebiliriz. E, futbol hakkında hiçbir şey bilmeden de bir maçı izleyip keyif alabiliriz. Ama oyunun kuralları, bir maçta gördüğümüz o ince taktikler, onların arka planı hakkında da bir şeyler bildiğimizde, e, mesela bir Real Madrid'i bir mahalle takımından farklı kılan şeyin ne olduğunu analiz edebilecek bilgiye sahip olduğumuzda oyunu artık farklı okumaya başlarız. Benzer biçimde edebiyat eleştirisiyle aşina, aşina olduğumuzda da genel anlamda edebiyat oyunu üzerine bilgilenmenin yanı sıra örneğin bir şair ve romancının eserinde aynı o futbolcu gibi attığı çalımlardaki ustalığı, topu nasıl doksana taktığını, nerede ofsayta düştüğünü, nerede topu taça attığını görebiliriz. Ayrıca aynen izlediğimiz bir maç hakkında konuşurken olduğu gibi sevdiğimiz bir kitap, bir film hakkında konuşmak çoğu zaman bir o eseri okuma ya da seyretme deneyimi kadar keyif verici olabilir. Çünkü bunu yaparken artık o eserden değil, onun üzerinden başka bir sürü şey hakkında da konuşuyoruzdur. Hatta şunu bile rahatlıkla söyleyebiliriz. Hiç beğenmediğiniz, kötü ya da yetersiz bulduğunuz bir eser hakkında konuşmak, yazmak bazen o eserin doğrudan kendisiyle olan e, deneyiminizden çok daha keyif verici e, olabilir.
Edebiyat eleştirisi metinleri yorumlama, çözümleme ve değerlendirme eylemi ise bir de eleştiri kuramları dediğimiz bir şey var. Eleştiri kuramları da böyle anılan yaklaşımlarda eleştiri pratiğinde kullandığımız yöntemler, varsayımlar, ilkeler, yani kısacası bizim araçlarımız. Bu kuramsal araçların hepsinin doğrudan ya da sadece edebiyatla ilgili olmadığını, işte bunların sosyoloji, tarih, felsefe, psikanaliz, dil bilim, antropoloji vesaire gibi disiplinlere ait olduğunu da söylemeliyiz. Eleştiri pratiğinde kullanılan kuramlara aşina olmak, eleştirel okuma becerilerimizi geliştirir ve bakış açımızı genişletirken bize metinler üzerinde konuşmak için de bir e, dil sağlar. Burada haklı olarak şöyle bir e, soru gelebilir e, aklımıza. Bu kuramlar hakkında hiçbir şey bilmeden de edebiyat okuyamaz mıyız ya da ondan keyif alamaz mıyız? E, elbette okuruz, keyif alırız, e, hatta edebiyat eleştirisi de yapabiliriz. Ama unutmayalım ki kuram dediğimiz şeyden hiçbir şekilde ve hiçbir zaman kaçamayız. E, bir kuramı e, dünyaya, bir meseleye, bir olguya e, bakma biçimi, onun hakkında bir varsayım, e, temel aldığımız bilgi ve ilkeler e, toplamı olarak kabul edersek, hepimiz okuma eylemine bir takım ön kabullerle, alışkanlıklarla, varsayımlarla geliriz. Bunların adlarını koysak da koymasak da, bilincinde olsak da olmasak da onlar hep oradadır. Ve bizim her yorumsal faaliyetimizde de işlemeye devam ederler. Bu kuramdan kaçamama hali diyelim buna üzerine ünlü eleştirmen Terry Eagleton'ın şöyle bir lafı var. Diyor ki, örtük de olsa belli bir kuramımız olmasaydı bir edebiyat yapıtının ne olduğunu veya bunu nasıl okuyacağımızı bile bilemezdik. Şimdi bu anlamda kuramdan azade, azade olmak ya da masum bir biçimde okumak diye bir şey söz konusu değil. Yani okuma sürecinde de e, aynen o şarkı sözünde <laughs> olduğu gibi e, masum değiliz hiçbirimiz e, diyebiliriz ya da dememiz gerekiyor.
Yani çok öyle şey kuramlardan bahsetmiyorsunuz değil mi hocam? İlla böyle e, teorik altyapısı çok geniş olan bilgi birikimlerinden bahsetmiyorsunuz. Düz bir insanın bakışında bile bir sürü gizli kuram yer aldığını.
Aynen. Şimdi e, konuşmamızın sonuna doğru bunun üzerine biraz e, söz edeceğim, e, üzerinde duracağım. E, O zaman göreceğiz aslında bizim çok doğal e, e, ya da sağduyu olarak kabul ettiğimiz e, bir takım e, düşünceler e, e, zaten kuramla ilgilenen insanlar, düşünürler, felsefeciler, edebiyat eleştirmenleri neyse bunun üzerine e, uzun uzun düşünmüşler e, zaten. Diyeceksiniz ki işte benim de tam da düşündüğüm buydu, söylemek istediğim tam buydu e, diyeceksiniz. Oraya e, geleceğim biraz sonra.
Evet hocam, masum, masum değiliz hiçbirimiz diyordunuz.
E, aslında ha evet aynen. As, aslında tam da e, şimdi o, o, o yöne doğru e, ilerlemek istiyordum.
<laughs>
E, onlar hep oradadır, ondan kaçış yok derken bu, bunu söylemek istedim. E, kuramlar hakkında bilgi sahibi olmak aynı zamanda bu bizim kendi tepkilerimiz, düşüncelerimiz ve varsayımlarımız e, hakkında da bize bir şey e, öğretir. E, onları otomatik olmaktan bilinç e, düzeyine çıkarır. E, onların tarihi ve neden, onları tarihi ve nedenleri olan, e, üzerinde düşünebileceğimiz, inceleyebileceğimiz, e, eleştirip dönüştürebileceğimiz e, yargılar olduğunu gösterir. E, bu açıdan kuramı, e, kuramın bizi konfor alanımızdan e, çıkmaya zorlayan, rahatımızı kaçıran bir şey e, olduğunu, böyle bir işlevi olduğunu söyleyebiliriz. E, kuramın bu huzur bozucu e, yönü hakkında da bir yine başka bir eleştirmen e, Jonathan Culler'dan bir e, kısa pasaj okumak istiyorum, bir cümle okumak istiyorum. E, şöyle diyor Jonathan Culler, e, bu Yazın Kuramı e, adlı eserinde. E, kuram bizim sağduyu olarak, sağduyu diyerek sorgulamadan kabul ettiğimiz şeyin aslında tarihsel bir yapı, bize artık çok doğal geldiği için bir kuram biçiminde göremediğimiz belirli bir kuram olduğunu göstermeye çabalar.
Hı hı.
Şimdi bu ne demek? Bunu biraz e, açmak istiyorum.
Hocam bu bize doğal gelen, e, değişmez kabul ettiğimiz bir nevi a priori olarak gördüğümüz e, varsayımların aslında tarihsel yapılar olduğunu fark etmek bize ne katacak, bunun farkına varmak ne anlama gelecek bu durumda?
Evet. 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 Tam, tam çok tam da ben de oraya doğru ilerliyordum. Şimdi somut e, iki örnek üzerinden açıklamaya çalışayım. Şimdi yoldan beş kişi çevirelim ve kendilerine şair kimdir? Şairi nasıl tanımlarsınız diye soralım. Bu beş kişiden en az dördü işte şairi biraz bohem, biraz dalgın, işte epeyce duygulu ve hassas, işte coşkulu, ilham perisi bol bir insan olarak e, tanımlayacaklardır. E, şimdi bu şair imgesi aslında bize ağırlıklı olarak on dokuzuncu yüzyıldan, e, romantik dönemden miras e, kalan ve popüler kültürün de etkisiyle e, sürekli pekiştirilmiş bir imgedir. Hani mizah dergilerinde bile görürsünüz değil mi? O şey gizem adamı işte e, kıyıda hani işte, işte ay, saçlar rüzgarda dağılmış, atkılı vesaire işte.
Hı hı. Arkasından rüzgar eser. <laughs>
Ama unutmayalım ki şairin ve yaptığı işin bu şekilde tanımlanmaya başlamasının toplumsal ve kültürel bir arka planı, bir tarihi var. Bunun üzerine ileriki programlarda belki daha uzunca konuşacağız ama şimdi kısaca şunu söyleyeyim. Şimdi bu romantik anlayışa göre şair karakteri, şair dediğimiz kişi karakteri ve duyarlılıkları bakımından çoğunluktan daha farklı, işte bir ölçüde soyutlanmış, yalnız, işte sanatına ilham veren kaynağı esas olarak kendi içinde arayan ve bulan ve onu dışarı aktaran özerk ve özgür bir özne. Şimdi bu şair tipolojisi yükselmekte olan yeni bir ekonomik ve toplumsal düzenin, yani kapitalizmin ve onun ideolojisi olan liberalizmin ideal öznesinin edebiyattaki karşılığı. Ne demek bu? Bu şu demek. Nasıl Robinson Crusoe'yu çoğumuz okumuşuzdur. Okumadıysak bile en azından hikayesinin ne olduğunu biliyoruz. Şimdi nasıl tek başına o çabası ve faaliyetleriyle işte bir adada sıfırdan bir yaşam kuran Robinson Crusoe, o liberal ideolojinin ideal öznesi olan ekonomik insan ya da homo economicus dediğimiz şey ise romantik şairde, buna da belki işte oradan yine ilhamla homo poeticus diyebiliriz. Romantik şairde para ve pulla işi olmayan, işte bu yeni dünya karşısında şaşkın ve isyankar ama şimdi burası çok önemli, en az Robinson kadar özgür ve özerk bir birey olarak tanımlanan, hani neredeyse onun ikiz kardeşidir. Yani bir tür iş bölümü diyebilirsiniz burada.
Evet, evet. Ee, hocam peki bu şairin ya da sanatçının e, nasıl tanımlandığı okur olarak bizi ne açıdan e, ilgilendirmeli? Yani eleştiri açısından da bakarsak, e, düz okur olarak.
Evet, yani bunu bilsek ne olur, bilmesek ne olur e, diyebilirsiniz ama şimdi şunu unutmayalım ki e, şair ve onun e, yaptığı işe e, bu romantik bakış aynı zamanda e, şiirin ne olduğu, nasıl yazılması ve nasıl okunması gerektiği üzerine de e, bizim bakışımızı biçimlendirir. Şimdi ne demektir bu? E, farkında olarak ya da olmayarak e, bu romantik varsayımlarla e, okuduğumuzda e, Örneğin düştüğümüz yanılgılardan bir tanesi bir şiirde konuşan sesi, o sesin ait olduğunu düşündüğümüz karakteri, o şiiri yazan şairin gerçek hayattaki işte etten kemikten kişiliğiyle özdeşleştirme eğilimidir. O sesten yola çıkarak o kurduğumuz imgeyi şairle ilgili biyografik bilgilerden çıkardıklarımızla bütünlemeye, eksik gedikleri doldurmaya çalışırız. O imgeyle şairin özel ve kamusal alandaki kişiliği bazen örtüşür, bazen örtüşmez. Zaman zaman hayal kırıklığına uğrarız. Yani dersiniz ki bu kadar duygulu şiirleri yazan bir insan nasıl böyle bir insan olabiliyor diyebiliriz. Yani bu, bunun birçok örneklerini e, gerçek hayatta e, karşılaşıyoruz. Ama hatırlamamız gereken e, şudur. Şairin yazma eyleminde yarattığı o kurgusal benlik ile gerçek hayattaki benliği özdeş değildir. E, hatta daha sonra e, bizim psikanalizden öğreneceğimiz üzere gerçek hayatta da e, kendine özdeş, e, yekpare, e, çatışmasız ve çelişkisiz bir benlik anlayışı da aslında bir e, kurgudan e, ibarettir. E, yani e, her zaman için hani Yunus Emre'nin dediği gibi bir ben vardır bende, <laughs> benden içeri e, dir esas doğru olan ya da gerçek olan. Bunların üzerinde daha sonra ayrıntılı olarak duracağız ama bunun farkında olmak elbette ki bizim edebiyat eser, eserlerini nasıl okuduğumuzu da ya da nasıl okumamız gerektiğini de etkileyecektir. Şimdi bu başka bir örnek vereyim. Ee, yine benzer bir romantik yanılsama çok da güncel olduğu için daha yeni e, gündemdeydi. E, birkaç gün önce sosyal medyada e, rastladım bir okur tepkisi. E, internet üzerinden kitap satan bir site bir kampanya e, düzenlemiş ve belli bir tutarın üzerinde alışveriş yapan okurlarına ya da müşterilerine, e, unutmayalım ki okur her zaman bir müşteri e, bir anda, e, diğer yanda. E, neyse belli bir tutarın üzerinde alışveriş yapan e, okurlara Orhan Pamuk'un yeni çıkan e, kitabı Veba Geceleri e, romanı dörtte bir fiyatına e, işte sepete ekleyebileceklerini söylüyor. Şimdi bu sözünü ettiğim okur da e, Pamuk gibi bir yazarın romanının bir promosyon nesnesi olarak kullanılamayacağını e, söylüyor ve protesto ediyor. Şimdi bu okurun edebiyat ürününe, e, yazarın yaptığı işe e, vesaire bakışı az önce sözünü ettiğim romantik bakışın bir e, başka versiyonu.
E, aslında epeyce yaygın olan e, bu bakış, e, işte sanat ve edebiyat ürününün ve onun e, yaratıcısının başının üzerine bir hale e, yerleştiriyor. E, O meleklerde olduğu gibi ve onları toplumsal bağlamından, işte içinde bulunduğu üretim ilişkilerinden e, bağımsız, neredeyse kutsal varlıklar olarak e, görüyor. Ama şimdi kuramdan biz ne öğreniyoruz? Mesela işte diyelim ki Marksist kuramla biraz aşina olunca e, görüyoruz ki kitap dediğimiz e, son ürün e, üretim ve tüketim e, süreçleriyle piyasadaki herhangi bir metadan farklı değil. Hani o kadar değil ki e, yalnızca sanatın bir iç meselesi olduğunu düşündüğünüz doğrudan biçimle ilgili çok teknik konular bile gayet maddi e, gerçekliklerle sıkı sıkıya bağlantılı.
Hı hı.
Mesela kim söylüyordu şimdi hatırlamıyorum ama e, klasik Rus romanlarının <laughs> o kadar uzun olmasını e, Rusya'nın uzun soğuk kış gecelerinde işte Rus okur yazar sınıf için yapacak daha iyi bir şey olmamasına bağlıyordu. Tabii bu şaka <laughs> yollu söylenmiş bir şey olsa da bunda bir gerçeklik payı olduğuna inanıyorum. Ee, mesela daha somut bir örnek e, söyleyeyim buna benzer. E, romanlarını önce ilk önce gazetelerde tefrika olarak yayınlayıp bölüm başına ücret aldığı için hikayesini uzattıkça uzatan ve her bir bölümü işte okuru merakta bırakacak biçimde bitiren e, tefrika romancılarını hatırlayalım mesela. İşte Charles Dickens'ı, e, neredeyse fabrikasyon üretimi yapan Alexander Dumas'ı e, hatırlayalım. Ya da hepimizin çok daha iyi bildiği e, bir başka örneği, benzer bir mantığın televizyonda ve dizilerde nasıl kullanıldığını e, düşünelim. Özellikle e, Türk dizilerinde, e, o dizilerde, o dizilerin içsel formunun bir parçası haline e, gelmiş olan, işte o insanı canından bezdiren o boş bakışmaların e, ve bunlara eşlik eden o e, e, bitmek bilmez iç gıcıklayıcı müziklerin e, esas olarak amacının her bir bölümün süresini, dolayısıyla da araya alınacak reklam süresini uzatmak olduğunu hepimiz biliyoruz. Yani kendileri de inkar etmiyor sonuçta bunu. Şimdi ne demek? Bu, bu örneklerle göstermek istediğim şey şu. Bizim doğal, sabit, değişmez kabul ettiğimiz ama aslında belli bir tarihi olan e, bir kuramsal yaklaşımın, örneğin sanat ve sanatçının özerkliği konusundaki görüşünü başka bir kuramsal yaklaşımla sorgulayabiliriz, geniş, geliştirebiliriz ya da çürütebiliriz.
O konuya daha önce hiç aklımıza gelmemiş başka bir perspektiften bakmaya başlayabiliriz. Bunun için de öncelikle o sağduyu kabul ettiğimiz şeyin başka görüşlerle sınanması gereken herhangi bir kuram olduğunu fark etmemiz gerekir. Yani doğal değil, sağduyu değil, sabit değil. Ondan sonra da farklı kuramlarla onların edebiyat eleştirisi tarafından kullanılma biçimleriyle tanışmak metinlerin eleştirel okuması açısından bize yeni ufuklar açacaktır. Son olarak diyeceğim, eğer bu ufuklar ilginizi çekiyorsa, oralarda neler olup bittiğini merak ediyorsanız bir sonraki programda antik çağlardaki eleştiri kuramlarından başlayarak tarihsel bir yolculuğa bekliyoruz sizi. O zamana kadar sağlıcakla kalın.
Barış Hocam çok teşekkürler. İple çekeceğiz bir sonraki programı ve anlatacaklarınızı. Görüşmek üzere. Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Keyifli sohbeti ve kıymetli bilgiler için Barış hocamıza teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı, yayınımızı beğenmeyi ihmal etmeyin. Sağlıkla ve sanatla kalın.